Eyvah.
Oğlum duymuyor musun ya? Ali diyorum, niye bağırttırıyorsun beni ya? Ali diyorum, kulağın bende olsun. Ne? iki üç saat sonra...
Ya Allah Allah. Bak sos şey, işlerim var ya.
iki üç saat ne diyorsun be?
Olsa.
İki üç saat sonra değil, daha erken gel. Ne zaman geleceğim buraya?
Ne zaman geleceğim?
He.
İşte oradaki işim bitince geleceğim.
Eğer sen gelme var ya, bir dayak yersin, akşam bu eve girmemezsin. Benim temizliğimi beğendiler, iki günde bir beni seçiyorlar. <laughs> Allah belanı vermesin.
Vallahi köpek sandım Ali.
Sen bittin oğlum. Eğer sen buraya gel, Allah belanı versin, seni burada dayak delisi yapacağım. Bir gel.
Dayak delisi.
Sen bugün gelip buralarda pinekleyip özür dileyene kadar bak bakalım bu eve girebiliyor musun? Sen ölüm fermanını yazdın.
Şimdi burada kurtlar çakallar var.
Ha.
Öyle bir durumda ne yapman gerektiğini artık biliyorsun CeYLaN.
O Ali'ye mukayyet ol ha. Bakma öyle olduğuna, saf dediğin tekidir.